Herkese merhaba, Nefis Anne Kafe'ye hoş geldiniz. Bugün BİM'den aldığımız Kenton Donut karışımını yapacağız. Biz bunu ilk defa deniyoruz. Kutunun açılış videosu maalesef silindiği için içerisinden size neler çıktı onu söylemek istiyorum. İçerisinden bir paket karışım çıkıyor. Bunun içerisinde un, kabartma tozu vesaire her şey var. Daha sonra donut kalıbı çıkıyor ve bir paket de maya çıkıyor. Şimdi bunun tarifin yapımına geçebiliriz. Evet, şimdi ilk başta kırk gram margarinimi koyuyorum. Daha sonra bir adet yumurtamı kırıyorum. Yumurtam oda sıcaklığındaydı. Şimdi önce şöyle ikisini bir şöyle bir açalım ki daha sonra açması kolay olsun. Şimdi içerisine suyumu da ekliyorum. Şimdi karışımı ekliyoruz. Sıla karışımı ekliyor. Dur şöyle birazcık. Dur. Bir dakika, şöyle bir karıştırayım. Ekle. Şimdi gördüğünüz gibi bu bütün un karışımı bunun içerisinde ekli. Mayayı da ayrıca ekliyoruz. İçerisinden çıkan kuru maya. Kuru mayamızı da döktük. Şimdi bunu yoğuruyoruz. Bu arada tarifin üzerinde tüm e, hazırlanışı ve yapılışı yazıyor. Ben de yani buradan bakarak yapıyorum şu an. E, ilk başta gördüğünüz gibi yumuşak bir kıvam elde edene kadar yoğuracağız. Hamurun üzerini nemli bir bez ile örtüp oda sıcaklığında e, kırk beş dakika kadar mayalandırmaya bırakacağız. Şimdi yoğurmaya devam ediyorum. Evet, şimdi hamurumuzu yoğurduk. Üzerini hafif böyle nemli bir bez ile kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Evet, şimdi hamurlarımız e, çok mayalanmamış gibi. Bu şekilde on adet parçaya ayırdım. E, üzerinde on iki adet çıkıyor diyordu ama gördüğünüz gibi çok mayalanmadı ve on adet çıktı. Şimdi böyle parçalara böldüm. Biraz yuvarlıyorum. Tezgaha un serdim. Şimdi merdane yardımıyla birazcık açıyorum. Şöyle yarım santim Kalınlığında açınız diyor. Bu arada bu donut kalıbımı da unladım. Şimdi bunu batırıyorum ve şeklini çıkartıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi bunları yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye veya ben şu an sermedim, hafif yağladım tepsimi. E, tepsiye diziyoruz. Aslında bu kalan parçalarla bu şekilde de çıkabilir sanırım. Şöyle. Ama bu birazcık daha bunlar ince olabilir. Çıkan parça. Şöyle bunu da aldım. Bunların hepsini tepsiye diziyorum. Evet, gördüğünüz gibi on tane çıkacak zannederken e, tam tamına on iki on altı adet donut çıktı. Şimdi bunların üzerinde bir streç yardımıyla kapatacağız. yirmi dakika kadar daha mayalandırmaya bırakacağız. Hamurlarımız mayalandıktan sonra bir tencereye sıvı yağ ekliyoruz. Birazcık e, sıvı yağ ısındıktan sonra donutlarımızı ekleyebiliriz. Sıvı yağının çok kızgın veya çok e, fazla ateşte olmamasına dikkat edin. Orta ateşte ve orta ısıda donutlarımızı kızartıyoruz. Donutların yanmamasına dikkat edin. Daha sonra diğer tarafını çevirerek kızartma işlemini tamamlıyoruz. Kızaran donutlarımı peçete koydum, servis tabağıma alıyorum. Hepsini kızarttıktan sonra hafif soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra şimdi süslemeye geçiyoruz.
Evet, şimdi donutlarımın üzerini süslemek için benmari usulü sütlü çikolata ve beyaz çikolatayı erittim. Şimdi donutlarımı tek tek üzerine bu şekilde batıracağım ve süslemeye geçeceğim. Öncelikle donutımı sütlü çikolataya batırıyorum. Daha sonra onların hepsini tepsiye diziyorum. Üzerinde beyaz çikolata ile süsleyeceğim. İsterseniz farklı renklerde, e, süslemeler yapabilirsiniz veya beyaz çikolataya batırıp üzerine, e, bitter çikolatayla vesaire süsleyebilirsiniz. Kenton donut karışımını biz Bim'den beş liraya aldık. Kenton'un cupcake karışımı videosunu da kanalımızda bulabilirsiniz. Cupcake de çok basit, üç dakikada, e, karışımı hazırlayıp yirmi beş dakikada hazır cupcake'ler elde ettik. Gerçekten o da çok lezzetli oldu. O videomuzu da izleyebilirsiniz. Bu karışımları biz, e, denemek için almıştık. Ama gerçekten de çok memnun kaldım. Özellikle cupcake'in tadını çok beğendim ve donut da gerçekten çok başarılı oldu. Kutunun içerisinden çıkan donut kalıbı da daha sonra yapacağınız donutlar için de güzel bir kalıp hediyesi. İçerisine sadece, e, kırk gram margarin, yedi sekiz yemek kaşığı kadar su ve bir yumurta eklediğimizde yeterli. Şimdi donutlarımın üzerini ben bu şırınga ile süsleyeceğim. Daha sonra, e, kaşık yardımıyla ve çatal yardımıyla da yapabilirsiniz.
Evet, şimdi donutlarımın hepsinin üzerine süslüyorum ve daha sonra sunuma geçiyorum. Evet, Kenton donut karışımı ile gördüğünüz gibi harika donutlar yaptık. Oldukça pratik ve kolay, güzel donutlar yapmak için siz de bu karışımdan kullanabilirsiniz. Şimdi tadına bakmaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi gayet basit ve güzel donutlar yaptık. Donut yapmayı bilmeyenler için oldukça pratik ve kolay bir yöntem. İçerisi gördüğünüz gibi gayet güzel pişmiş ve, e, ne çok sert ne de böyle çok yumuşak, gayet donut kıvamında olmuş. Videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve Instagram'da bizi Nefis Anne Kafe olarak takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.